Seni dinleyelim, Gözde'yi dinleyelim.
Şimdi sizden aldığım ilhamla ben şöyle başlamak istiyorum. Ben mübadele göçmeni bir ailenin kızıyım, torunuyum. Ee, o yüzden de taş, toprak, e, o kolektif bilinç, D N A, bu ülkeyi, Türkiye'yi, Cumhuriyeti, Atatürk'ü, bu ülkenin taşını toprağını her yeriyle birlikte sevmek benim kendimden ayıramadığım bir özelliğim. Vatanseverlik. O yüzden de benim gerçekten, e, bu yanlış imaj denilen şey her zaman çok canımı sıkmıştır. Takdir edersiniz ki sizin de aynı şekilde. Ee, yıllar evvel Elveda Rumeli diye bir dizi vardı, hatırlar mısınız? İlk ünlü olduğum dizi o benim. Ee, dedemin doğduğu köyün bir saat ötesinde yedi haneli bir dağ köyünde diziyi çekiyorduk. Ee, hava yağmurlu falan olduğunda bizi kepçeyle falan sete götürüyorlardı, yani o şartlardaydık ama coğrafya şartları yüzünden. Bir gün sete bir gittim. Biraz daha ulaşılabilecek bir yerde üç tane, üç dolu otobüs. Fotoğraf çektirmeye gelmişler. O zaman dedim ki bir dakika, biz kapalı devre bir şey yapmıyoruz. Ee, hala da o evi, e, görmeye gidip oyuncularıyla buluşamasa bile o evin etrafında olduğu için, e, dedelerinin savaş anılarını yad edenler, sevdiği dizinin oyuncularını hatırlayanlar, e, tükenmeden devam ediyor. Bizim böyle bir vefalı seyircimiz var. Bu da çok önemli bir şey bence. Ee, Yalı Çapkını'nda <laughs> olduğum için de ayrıca çok mutluyum. Ee, Gözde ile paylaştığımız bir şeydi. Dünyada o kadar fazla eve satıldık ki, düşün, Finlandiya'da, Kuzey Avrupa'da karanlık bir evin ışığında Antep ışığı parlıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bunu yarattık. Mısır Apartmanı'nda Gülseren Hanım, Onur Bey, Şebnem Hanım'ın kurduğu bir hayalle birlikte nerelere uzanıyoruz? Sorumluluğumuz aslında şeyden fazla, görünenden fazla. Biz de bunun bilincindeyiz. Şimdilik sözü Gözde Hanım'a bırakayım.